BUMERANG Sosyal Lig Sefiri 39. hafta maç analizleri ve oyuncu nokta atışı oyuncu tavsiyeleri bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sosyal Lig'in 38. haftasında Sosyal Lig Sefiri için nasıl geçti hocam?
38. hafta tutanlar anlamında güzel bir haftaydı. Defans ve kalecide güzel bir oran yakaladık. Çok iyi isimleri bildik. Orta sahada da keza aynı şekilde ortalama bir şekilde bildik. Forvet'te de aynı şekilde çok iyi isimler bildik, tutturduk. Kaptan da aynı şekilde. Yani aslında kısır geçen gibi görünen bu haftada biz yine güzel isimleri önererek bizleri takip eden sosyal severlere güzel bir havuz oluşturduğumuzu düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda da aynı şekilde devam eder.
Aslında son haftalarda clean sheet oranı çok azalıyor ama buna rağmen biz %75'lik bir oran yakaladık. Gayet güzel bir oran. Keza kalede yakaladığımız oran aynı şekilde defansa da yansıdı. %60-70'e varan oran yakaladık. Orta sahada biraz daha sürpriz isimler olmuştu. Biz bankoların dışında Gezal ve Gradel dışında siz değerli izleyicilerimize Borini ve Emrah Başsan'ı da önermiştik. Son olarak Forvet'te de bankoların dışında bankolardan bildiğimiz isimler oldu. Onun dışında biraz daha az tercih edilen Ekuban'ı bildik diyebiliriz diyorum. Ve 39. haftaya geçmeden önce siz değerli takipçilerimiz için bir duyurularımız var.
Instagram sayfamız üzerinden forma çekilişi başlatmıştık. Instagram hesabımız üzerinden bu çekilişe katılabilirsiniz. Futbol Sefiri 8 kullanıcı adımız hepinizin bildiği üzere. 5 Mayıs saat 12'ye kadar, çarşamba gününe kadar bu çekilişe katılabilirsiniz. 10 Mayıs günü saat 9.30'da bu çekilişi kazananları sizlere açıklayacağız. En kısa süre içerisinde de kazanan arkadaşımıza bunu yollayacağız. İnşallah katılımlarınızı bekliyoruz. Bu güzel formayı güzel bir şekilde sizlere hediye etmek istiyoruz. Herkese bol puanlı haftalar diliyorum tekrardan.
Diğer bir çekilişimizde bu hafta yorum kısmında en çok puan alan oyuncuyu yazan ya da içerisinde en çok puan alan kişiye Eskişehirspor biliyorsunuz, bilmiyor olabilirsiniz, bilgilendirmesini yapalım. O fidanlar yetişecek diye hem Eskişehir'deki ağaçlanma, fidanlanmayı arttırmak hem de Eskişehirspor'a katkı için böyle bir proje başlattı. Bu haftanın yorum kısmında en çok puan alan oyuncusuna kişisi adına biz buradan bağış yapacağız. Katılımlarınızı hem forma çekilişine hem de yorum kısmından haftanın en çok puan toplayan oyuncusunu bilerek bunlara katılım sağlayabilirsiniz diyorum. Ve kaldığımız yerden muhteşem bir ivme yakalamıştık. 38. haftada clean sheet anlamında, 37'de hücum bölgesi anlamında bu haftada hepsini birlikte harmanlama zamanı geldi diyorum hocam.
39. hafta.
Kesinlikle geldi. Artık çok yakındayız.
Evet, 39. hafta Karahisar'la kaleci adaylarımızla başlayabiliriz.
Bu hafta ben biraz daha sürprize yönelik bir adaylar sunacağım takipçilerimize. İlk adayım Kasımpaşa'nın kalecisi Ertuğrul Taşkıran. Kasımpaşa düşme hattında düşmemek istiyorsa eğer bu tarz maçları kazanmak zorunda. Alanyaspor kendilerine göre daha rahat bir konumda. Ben Kasımpaşa'nın bu maçı 2-0 gibi clean sheet'li bir skorla kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Ertuğrul. İkinci adayım Volkan Babacan. Başakşehir'de bildiğiniz üzere Aykut Hoca önce yememe üzerine kurulu bir düzeni var. Yemeyecektir. Ondan sonra atmayı düşünecektir Ankaragücü karşısında. Çünkü direkt düşme potasındaki rakiplerinden birisi. Başakşehir'in de aynı şekilde bir clean sheet'li bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Adaylarım bu hafta bu şekilde hocam.
Benim de ilk adayım, ben de biraz bankolar üzerine yoğunlaştım. Geçen hafta biraz sürpriz denedik ve genel sıralamada biraz bizi bir nebze geriye attı. Bundan dolayı tekrardan ilk bin iddiamın sürmesi için hafif banko, hafif karışımını harmanlamaya çalışacağım ama kalecide banko isimleri yöneldim. İlk adayım Fernando Muslera. Ben Gençler Birliği'nin ne kadar son haftalarda büyük bir ivme yakalamasına rağmen bu maçta gol atamayacağını düşünüyorum. Fatih Terim'in oyuncuları bu maçta gol yememe üzerine sonra bulduğu golle de galibiyete odaklanacaktır. Bundan dolayı ilk adayım Fernando Muslera. İkinci adayımsa Harun Tekin. Harun Tekin'i seçmemin sebebi Erzurum, Emrah Başsan gibi hücum bölgesinde çok varyasyonlar üreten, skor katkısı bulunan oyuncusu eksik, cezalı. Ben bundan dolayı Erzurum'un gol bölgesinde çok zorlanacağını düşünüyorum. Benim ikinci clean sheet adayım da Fenerbahçe'den Harun Tekin hocam. Pilevne sendeyiz hocam. Defans önerilerini alabiliriz.
İlk adayım öncelikle clean sheet adaylarımdan olan ve aynı zamanda Telim ve Hajradinovic sahadayken takımın penaltısını atan Hader Gonay. Hader Gonay bu takımın penaltıcısıysa bu ismi almak çok mantıklı olacaktır. Aynı zamanda etkili ortaları ve sürpriz şutları da olabiliyor. Diğer adayım Sukovic. Konyaspor'un ben bu maçta Karagümrük karşısında galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Sukovic de bu sene daha gol atamadı diyebiliyorum. Ya bir ya da iki kere daha atmış olabilir. Sukovic uzun süredir skor yapamıyor. Sukobic'in skor vakti geldi diyorum. Diğer adayım Kudryashov. Antalyaspor'da bence Göztepe karşısında galip gelerek düşme potasından artık iyice uzaklaşacaktır. Hani alttaki herkesin kazandığı durumda Antalyaspor ve Konyaspor düşme potasına yaklaşma ihtimalleri var. Bundan dolayı bu hafta kazanacaklardır. Diğer adayım Valentin Rosier. Rosier geçen haftayı Rizespor karşısında dinlenerek geçirdi. Bu hafta etkili bir oyun ortaya koyacaktır. Skora katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Diğer adaylarım da Caner ya da Serdar. Caner Erkin'in asistlerine söz söylemeye gerek yok. Serdar Aziz'le Atilla uzun süredir gol atıyor. Serdar da golcü bir stoper. Serdar inadıma da devam ediyorum. Serdar Aziz'in ben bu hafta Erzurumspor karşısında gol atabileceğini düşünüyorum.
İnşallah bu inadın Serdar Aziz'de golle sonuçlanır. Biz de belki tercih edebiliriz diyoruz. Diyorum kendi adıma.
İnşallah.
Benim de ilk adayım Caner Erkin Szalai arasında gidip geliyorum. Ama Caner'in artık gerçekten skora katkı vakti geldi. Ya ani bir takım içi reaksiyon gösterip kadro dışı kalmazsa ya da Emre Hoca kendisini yedeğe çekmezse ben Caner'i tercih edeceğim. İkinci adayımsa Valentin Rozier. Rozier bu hafta dediğim gibi dinlendi. Dinlenmiş bir Rozier. Gerçekten bence ligimizin kalibre üstü bir sağ beki. Bundan dolayı skora katkıda bulunabilir. Aynı zamanda Beşiktaş bu maçta zorlanacaktır ama zorlandığı kısımda kilit rol üstlenebilir Rozier. Üçüncü adayımsa yine clean sheet adaylarımdan Galatasaray'ın stoperi Ryan Donk. Ryan Donk böyle maçlarda, kritik maçlarda bazen yan topta da gol atabilme ihtimali var. Hem de clean sheet adayı gördüğüm için kendisini tercih edeceğim. Bir sonraki adayımsa Konyaspor'dan Guilherme. Aslında diğer clean sheet adaylarımdan bir tanesi. Hem clean sheet'e yakın görüyorum hem de Guilherme duran topların başına geçiyor. Geçen 2 hafta önce skorda yapmıştı. Asiste de yakın bir oyuncu. Bundan dolayı tercih edilmesi bizi ön sıralara atabilir. Sondan bir önceki adayımsa Antalya'dan Bünyamin Balcı. Göztepe'nin ben bu seneki misyonunu tamamladığını düşünüyorum. Orta sıralarda bitirmeye amaçlıyordu. Ama bir altındaki Antalya düşme potasına yakın, aralarında 5 puan kadar bir fark var. Bünyamin böyle maçlarda bazen geçen maçlarda orta sahada da oynadı. Bünyamin sağ bek oynadığı zaman da gole yakın. Önceki haftalarda skor yaptığında bulmuştuk da ben bu haftalardan bir tanesinin olabileceğini düşünüyorum. Son adayım da Fenerbahçe maçında penaltının başına geçen Kasımpaşa'nın oyuncusu Hader Gonay bu hafta Alanya karşısında olası bir penaltıda yine penaltının başına geçme ihtimali yüksek. Bu hususta bize puan kazandırabilir diyorum. Atsan olmuyor, atmasan olmaz, sendeyiz hocam.
Benim ilk adayım son iki haftadır iyi oynayan Beşiktaş'ın henüz daha golle buluşamamış ismi Adem Ljajic. Adem Ljajic'in ben bu maçta bir gol bir asistini kesin görüyorum. Daha fazlası da olabilir. Beşiktaş Hatayspor karşılaşmasında bol gollü, seyir zevki yüksek bir karşılaşma olarak bekliyorum. İkinci adayım Mert Hakan ya da İrfan Can. İkisinden birisinin kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. İkisi aynı anda da atabilir. Fenerbahçe 5 tane bence üretken orta sahayla oynuyor aynı zamanda. Hani onlardan her zaman birisi kesinlikle skora katkı sağlıyor. Bence bu hafta bu iki isim muhakkak skora katkı sağlayacaktır. Üçüncü adayım Max Gradel ya da Alexandro Maxim. Bu iki ismin ben bu maçta etkili bir oyun ortaya koyabilecekleri gibi gol ya da asist yapabileceğini de düşünüyorum. Aynı zamanda ikisi de takımın penaltıcısı.
Gradel her ne kadar son penaltıyı kaçırsa da yine de tereddüt etmeden topun başına geçecektir. Maxim'e zaten söz söylemeye gerek yok. Bu maçta 5. lig için çok önemli bir maç. O yüzden bol gollü bir maç bekliyorum ben bu maçta. Diğer adayım Pedro Henrique. Pedro 6 gollü Kayserispor galibiyetinde skora herhangi bir katkı sağlayamadı. Biz sosyallik severleri birazcık üzdü. Ama bu maçta bence Pedro Henrique sazı eline alıp takımı için bir şeyler söyleyecektir, türkü söyleyecektir diye düşünüyorum. Diğer adayım Visca. Edin Visca geçen hafta asist yaptı. Uzun süredir gol atamıyor. Ankaragücü'ne ilk maçta gol atmıştı. Çok güzel de bir gol atmıştı diye hatırlıyorum. Bu maçta da bence Ankaragücü'ne karşı Başakşehir'in en büyük gol umutlarından birisi. Diğer adayım da Jesse Sekidika. Karagümrük karşısında Jesse Sekidika'nın Konyaspor galibiyetinde muhakkak gol ya da asist katkısı yapacağını düşünüyorum. Bu şekilde.
Benim orta saha adaylarım, atsan olmuyor atmasan olmuyor adaylarımsa ilk adayım Beşiktaşlı Raşit Ghezzal. Ghezzal gerçekten çok formda. Hem atıyor. Önceden attırıyordu, şimdi atmaya da başladı. Takımın duran toplarının hep başına geçiyor. Bundan dolayı tercih etmediğimiz haftalarda bizi riske atıyor. Ondan dolayı Raşit Ghezzal. İkinci adayım Fenerbahçe'den Pelkas ya da Ozan. Ben aslında gol açısından bir adım Pelkas'a yakınım ama Ozan da son haftalarda çok asist üretmeye başladı. Takımın dizilişi değiştikten sonra Ozan'ın asist verimi artmaya başladı. Ama ben bir adım daha Pelkas'a yakınım. Bir sonraki adayım Galatasaray'dan Kerem. Kerem bir önceki deplasman maçında gerçekten Göztepe deplasmanında önemli işler yapmıştı. Hat-trick yapmıştı. Çok iyi bir puan getirdi. Ve kendisi bu oyunun üstüne koyarak İstanbul maçında da iyi oynadı ama skora katkıda bulunamamıştı. Ama bu hafta skora katkısı tekrardan geldiğini düşünüyorum. Bir sonraki adayımsa Denizli deplasmanından giden Rize Spor'dan Sami diyor. Belki de sosyal lig tarihinde kendisini 2 ya da 3 kere almışımdır. Belki 6-7 senedir oynuyoruz. Ama Sami diyor düşme hattından uzaklaşmak isteyen Rize'nin düşme olasılığı yüksek olan Denizli'ye karşı gole en yakın isimlerinden bir tanesi. Bundan dolayı kendisini tercih edersek bizi ön sıralara atabilir. Sondan bir önceki adayım Antep'ten Maxim. Dediğin gibi o bölgede 5. lig yarışı sürüyor. Sivas'ta iyi oynuyor. Antep'te çalkantılı dönemden aslında oyuncuları affedilerek tekrardan döndüler ve Ankaragücü deplasmanından clean sheet'li 1-0'lık bir galibiyet aldılar. Bu seriye devam edebileceklerini düşünüyorum. Bunun da en başında Maxim'in gelme ihtimali yüksek. Son adayımsa Kasımpaşa Alanya maçından Hader Gonah ya da Salih. Salih'i iyi oyununu hafta Hajradinovic, kusura bakmayın, Hajradinovic.
Hajradinovic.
Ya da Salih. Salih'i haftalar boyunca kovalamıştım. İyi oyununu golle asiste süsleyeceğini düşünüyordum ama 3 asist yaptığı hafta kaçırmıştım. O haftalardan bir tane olma ihtimali var mı diye aklıma gelmiyor değil. Ama Kasımpaşa'da düşme hattından kurtulmak istiyor. O yüzden Hajradinovic inisiyatif alma ihtimali yüksek. Siz bu maçtan hangisini kazanacağını düşünüyorsanız ikisinden birisini tercih edebilirsiniz diyorum. Look forward, forvet adaylarımız sendeyiz hocam.
Ben 5 tane forvet belirledim. 4'e indirmekte çok zorlandım. 4'ünü söylüyorum şu anda direkt. Isaac Thelin ilk adım. Bence Kasımpaşa bu maçta dediğimiz gibi ben 2-0 gibi bir galibiyet bekliyorum. Thelin de muhakkak skora katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Diğer adayım Mupenza. Beşiktaş karşısında Mupenza'nın ben çok etkili bir oyun ortaya koyabileceğini düşünüyorum. Ya etkili oyunun yanı sıra gol ya da asist yapacağını düşünüyorum. Bol gollü bir maç bekliyoruz. Ondan dolayı Mupenza'yı geçen haftada gol atamadığı için bu hafta daha hırslı bir gol beklentisi olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı Mupenza. Diğer adayım Muhammed Demir. Muhammed Demir gerçekten son haftalarda formda. Ankaragücü deplasmanında da golle buluşamadı. Ben bu maçta Sivasspor'a karşı, eski takımına karşı gol ya da goller atabileceğini düşünüyorum Muhammed Demir'in. Son adayım da Sokol Çikaleşi. Kraves cezalı. Çikaleşi kesin 11 başlayacak demek oluyor bu da. Çikaleşi'nin ben bu maçta Karagümrük karşısında Konyaspor'un en büyük gol umudu olması yanı sıra kesin gol atacak gözüyle baktığım isimlerden birisi. Diğer adayım Hugo Rodallega, düşme adayı. Ya hatta düştüler bence ama matematiksel olarak düşmeleri bence haftaya kalacaktır. Ondan dolayı Rodallega'yı da artık son almalarımız mı olacak bilmiyoruz Denizli Spor küme düşünce. Ondan dolayı Rodallega'ya ayrı bir parantez açmak istedim. Teşekkürler.
Benim ilk adayım Fenerbahçe'den Valencia. Valencia'nın 2 hafta önce yani İsa maçını 2 duble yaptığı haftayı bilmiştik. Yine Fenerbahçe'nin ön noktasında, hücum bölgesinde en kritik ismi olacaktır. Bundan dolayı Valencia tercihi bizi ileri sıralara, ön sıralara atabilir, puan getirebilir. İkinci adayımsa Halil Dervişoğlu ya da Mustafa Muhammed. Yani ikisinden birisi önce çıkıyor. Geçen hafta Mustafa Muhammed çıktı. Halil Dervişoğlu gerçekten forvet tarzı alıştığımızın dışında bir forvet tarzı var. Mobil bir forvet. Böyle kritik deplasmanlarda skor katkısında bulunabilme ihtimali var. Aynı zamanda Galatasaray'da da siftah yapma ihtimalini yüksek görüyorum ben bu maçta. Ama işte Fatih Hoca'nın durumu, 11 durumu, son dakikaya kadar Gençler Birliği'nin durumu da takip edip ikisinden birisi tercih edebilir. Bir sonraki adayım ise bence bu hafta Denizli'nin düşmesini tescilleyecek olan, düşme hattından da kendisinin uzaklaşmasına vesile olacak Rizespor'un hücum bölgesinde en önemli ismi Luke Remy. Remy bu maçta böyle kritik deplasmanda bence inisiyatif alacak. Skor ya da skorlarla buluşacak. Son adayım da benim neredeyse yayınlarımızı takip edip bakabiliriz. Skor yaptığı her haftayı bildiğimi düşündüğüm, yani 13 gol attıysa 10'unda aldığım Adem Büyük. Adem Büyük bu düşme mücadelesinde Kayserispor'a Yeni Malatya'dan gereken cevabı verecektir. Duran topların başına da geçiyor. Adem Büyük bu hususta benim tercihim olacaktır. Benim de adaylarım bu kadar. Bir sonraki adayımız Sevda Kuş'un kaptanında. Sendeyiz hocam.
Benim orta sahadan yapacak olursam ki bu hafta öyle yapacağım. Adem Ljajic olacak. Adem Ljajic'ten gerçekten bu hafta çok büyük bir skor beklentim var. Raşit Ghezzal'dan sanki bu hafta skor nöbetini, asist gol nöbetini alacak gibi. Ghezzal'ın yükünü biraz hafifletecek gibi. Yedeği de İrfan Can ya da Mert Hakan'dan birisi olacak. Aynı şekilde bunların da zaten skor yapacağını kesinlikle düşünüyorum. Forvet'ten olacak olursa kaptan adayı Muhammed Demir. İç sahada en son maçta duble yaptı yenilmelerine rağmen. Önceki deplasmanda da duble yapmıştı. Muhammed Demir duble çayı çok seviyor galiba. O yüzden bu maçta da ben duble gol atacağını düşünüyorum. Yedeği de Sokol Cikalleshi olacak. Keza aynı şekilde Cikalleshi de Konyaspor galip gelecekse muhakkak böyle katkıda bulunacaktır. O şekilde.
Benim ilk kaptan adayım, genelde forvetten yapıyorum. Valencia, Fenerbahçe'nin hücum bölgesinde inisiyatifi ve skora yakın ismi olan Valencia ilk kaptan adayım. Yedeklemesi de Luke Remy. Remy'nin böyle ilginç haftalarda ben çıkış yaptığını düşünüyorum. O haftalardan bir tanesi olabilir. Bu arada geçen hafta yedek başlayıp 17'de oyuna girdi. İnşallah öyle bir durum olmaz. Bu hususta tekrardan hatırlatmayı yapalım yeri gelmişken. Böyle herhangi bir değişiklik olur, kadro dışı, Covid vakası, sakatlık olursa yorum kısmından sizlere belirteceğiz. Eğer orta sahadan kaptan yaparsam da ilk adayım Dimitri Pelkas. Pelkas'ı ben bu hafta skor vaktinin geldiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de skora katkıda bulunabilir. Yedeklemesinde eğer orta sahadan kaptan yaparsam yedeklemesi de Raşit Ghezzal olacak. Bu kadar hocam. 39. hafta maç analizleri ve nokta atışı tavsiyelerimiz bitti. Son olarak değerli takipçi, değerli izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Son haftalara girdik. Bu haftadan sonra hatta bütün maçların kadrolarını görebileceğiz. Ona göre farklı bir algoritması olacak oyunun. Yani kadrolara göre kadro kurabileceğiz. Bence bizleri daha zevkli, alışılmışın dışında bir 3 hafta bekliyor. İnşallah herkesin kazandığı, bol puan aldığı haftalar başlar. İnşallah bizler de yukarıya tırmanmaya devam ederiz. Herkese bol puanlı haftalar diliyorum.
Kapanışı yapmadan önce yorum kısmından dediğimiz gibi bu hafta o yorumların içerisinden en çok puanı toplayan oyuncuyu bilenin adına Eskişehir'in fidan kampanyasına biz bağışta bulunacağız. Katılımlarınızı bekliyoruz. Ne kadar yüksek katılım olursa o kadar rekabet, o kadar muhabbet olur diyoruz. 39. hafta nokta atışı oyuncu tavsiyelerimiz bitti. Siz değerli totemlerinizi eksik etmeyin. Herkese bol puanlı, sağlıcaklı haftalar dileriz.
Gurbet gurbet gezdi yollar.